G T A üçün yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün sizlerle G T A üç oynayacağız. Her zamanki gibi. Yeni bölümünde neler yapacağız? Yine bir görev sürecimiz olacak. Etrafta biraz dolaşmak istiyorum sizlerle. G T A üçün evreni hakkında biraz konuşmak istiyorum. Önceki bölümlerde bildiğiniz gibi sürekli görev yaptık. Etrafta dolaştık. Biraz, e, ortamı keşfettik. G T A üçün evreni biraz dar. Yapabileceklerimiz sınırlı. Çünkü bir aktivite yok. Para kazanıyoruz. Mesela on beş bin dokuz yüz otuz dokuz dolarımız var. Ama yapacak bir şey yok oyunda. Yani sınırlı her şey. Ee, mesela hayat kadınları var ama hiçbir eylem yok. Ee, paramız var. Harcamayı sadece boyama dükkanında yapabiliyoruz. Araç çalabiliyoruz. Ee, kavga meka-, mekanikleri çok, e, şey değil. Tekken'deki gibi sanki. Yani çok hissedilmiyor. Ama hoş yani. Basit ve hoş. Bakın herhangi bir kavga tekniği yok. Sadece, e, düz fare çiz, fareye bastığımızda, sol tıkladığımızda adamı dövebiliyoruz kolayca. Ama canımız biraz hızlı gidiyor. Ambulans geldi. Hızlı bir araç isterseniz alevli bir araba var. Onu alabilirsiniz veya polis arabası. Ben polis arabasını kullanıyorum. Silah isterseniz, e, silahçının arkasında yine gizli silahlar oluyor. Bu burada. Ama şu an yok.
He ain't no gentleman.
Galiba bak kapıda biri bekliyor. O yüzden bug'a girdi. Ammunition'a gireceğiz ama heh, girdik. iki yüz elli alalım. Aldık şimdi. Galiba, e, silahları alabildiğimiz zaman arkadaki, e, ücretsiz seçenek yer almıyor. Bakın canımız gitmedi. Şu arabayı alalım. Abicim iner misin arabadan? Çok teşekkür ederim. Arabayı çaldık. Şimdi tamirci Joe'nun mekanına gideceğiz. Bize sıkanlar da şeylerdi bu triatlar, triat çetesi. Şimdi Joe'nun mekanına gidelim ve isteği neymiş bakalım. Şöyle bir drift atalım. Geldik mekana. Şu yerine park edelim. Çekmezler inşallah burada arabayı. Gerçi sanayideyiz. Kim çeksin arabayı? Mike Lips'in son öğle yemeği. Canım sıkıldı, beni ne zaman götüreceksin diyor.
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of.
Birazdan tatlım, halletmem gereken küçük bir iş var diyor.
I got a little job for you, pal. The Forelli Brothers have owed me money for too long and they need to be taught some respect.
Forelli kardeşlerin Forelli bu Sonny Forelli falan var.
Lips Forelli is stuffing his fat face in the Saint Mark's Bistro, so steal his car and take it to eight Ball's Bomb Shop up in Harwood.
Bundan sonra zaten G T A Vice City var. Forelli ailesi demek ki burada da var.
You know eight Ball, right? Once he's fitted it with a bomb, go park the car where you found it.
Yani G T A üçte de bulunuyor. Arkada e, Luigi'nin kızlarından biri.
Then sit back and watch the whole show. But hurry up, he won't be eating forever.
Diyor ki e, bir araba al, Sonny Forelli'nin arabasını çal ve bomba yerleştir diyor. Sonny Forelli değil. Sonny Forelli'yi öldürüyor olamayız. Bu başka birinin arabası büyük ihtimal o. Şimdi gideceğiz, arabayı çalacağız, bomba yerleştirip yerine geri koyacağız. Tabii adam binmeden yapmamız gerekiyor bunu. beş dakika kırk saniye içinde. Yapabiliriz. Ee, kolay görev. G T A üçün görevlerinin hepsi zaten bu şekilde. G T A üçün görevleri hakkında hani ne düşünüyorsunuz? Sizce oyun nasıl? Görevleri nasıl? Diğer oyunlara göre kıyaslamanızı istiyorum. Ve dönemine göre kıyaslamanızı istiyorum. Hani iki bin yirmi dört yılına göre kıyaslamayın G T A üçü. Çünkü o zaman kötü bir oyun dersiniz. iki bin iki sanıyorum veya doksan yedi mi olması gerekir? Bilmiyorum tam. O döneme göre bu oyun nasıl? Ve rakiplerine göre, e, hangi konumda yer alıyor? Oyun hakkında görüşleriniz nelerdir? O, oyunu bir yorumlamanızı istiyorum. Yorumlamanızı istiyorum. Yani sizin gözünüzde nasıl bir oyun? Bunu merak ediyorum gerçekten. İzleyicilerin gözünden. Şimdi bombayı yerleştirdik burada. Bombayı aktifleştirmek için sol tıklayın diyor arabada inmeden önce. Marco Bistro'ya park et. Marco Bistro da şey galiba. Nasıl diyebilirim? Pub tarzı bir yer. Evet. Arabaya hasar vermeden götürmemiz gerekiyor şu an. Hasar verirsek çünkü, e, yıkamacıya götürmemiz gerekiyor. Şimdi soldan döndükten sonra zaten yani arabaların şöyle bir sıkıntısı var. Önce sola yöneliyor, sonra sağa gidiyor. O yüzden biraz şaşırıyorum. Arabayı çarpmadan götürmek istiyorum. Uğraşmadan şöyle yerleştirdik mi? Tamamdır. Bombayı kurduk. Adam gelecek şimdi. Arabaya bindiği an araba havaya uçuyor arkadaşlar. Geldi adam. Hadi bakalım. Bin artık. Marco Bistro. Marco'nun bistrosu. Patladı oyun. Şey, oyun patladı diyorum. Görev geçildi. Başarıyla tamamladık görevi. Aa, po-, polis. Hemen kaçmamız gerekiyor.
Şurada polis hala takip ediyor bizi. Aa, hemen zıplaya zıplaya koşup polis yakalar mı? Yakalayabilir, yakalayabilir. Yakalayamadı, tamamdır. Kaçabiliriz artık. Ses efektleri biraz kötü yalnız. Yani biraz kötü. Daha iyi yapılabilirdi yani. O döneme göre de olsa daha iyi yapılabilirdi. Çünkü hani, G T A Vice City bu oyuna göre kat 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 fazla iyi. Yani G T A Vice City ile karşılaştırılamaz. Bu oyun zaten iptal edilecekmiş. Hatta bir görevi varmış bu oyunun. Ee, ikiz kulelere çarpma oyunu varmış. O dönemde böyle bir olay yaşandığı için görev iptal olmuş ve uçaklara da binemiyoruz diye düşünüyorum. Biliyorum yani binemediğimizi biliyorum. Şimdi Joe'ya tekrar gidelim. Şuradan şöyle yukarı çıkalım. Bir boş bulundum, muhabbete daldım. O yüzden e, şurada silah var mı bakalım tekrar. Bakmak istiyorum. Evet, silah gitmiş buradan. Hanımefendi çok hoş bir hanımefendi var arkamızda. Şimdi şöyle gidelim Joe'nun mekanına. Bir baktım ama yokmuş, silah gelmiyor sanırım. Stokta yokken bize önerdi o ücretsiz silah büyük, büyük ihtimal. Bir Joe'nun yanına gidelim. Bakalım ne istiyor bizden. Ama Joe'yu sevdim. Yani Joe'yu sevdim. Şuraya park edelim. İki dakikaya geliyorum, çekmeyin. Elveda Chunky Li Chong. Elveda Chunky Li Chong.
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something. I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown.
Diyor ki bir stand var.
That rat has sold his last stir fry.
Adam satış yapıyor.
I want you to take him out. If you need a piece, call him out.
Onu kaldırır mısın diyor ortadan diyor. Elbette. Arkadaşımız birini ortadan kaldırmamızı istiyor. Elbette kaldırırız. Sonuçta karşılığında biz bu şehirde ün kazanmak için geldik buraya. Şimdi gidip e, burada adamı öldürmemiz gerekiyor. İndik arabadan. Gördüğünüz gibi kalabalık. Bu adamı yaklaşmadan indirmemiz gerekiyor. Çatışmaya girersek sıkıntı. Nişan alalım. Bakın böyle kolay görev geçilir. Hile gibi geliyor ama değil. Adamlar beni fark etmedi sonuçta. Uzaktan vurdum adamı, kaçtım. Şimdi Joe'ya gidelim.
Tekrar. Hızlı ilerliyoruz bugün biraz. Eğer e, hızlı ilerliyorsam hani deyin ki hani biraz takıl gez şehirde. Ben ona göre bir e, kendimi ayarlarım tabii. Dediklerinizi dinlerim. Minibüs soygunu. Geldik, adam tamirat yapıyor yine.
All right, we're gonna hit the payroll van.
Tamamdır. Maaş bordrosu minibüsü.
It leaves the edge of Chinatown every day.
Her gün Çin Mahallesi'nin köşesinden yola çıkar.
Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road.
Kurşunlar minibüsün zırhına delik bile açamaz.
Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail.
O yüzden bir araba bul. Sert bir şekilde çarparsan.
Then take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take
Ya bir araba var. Ona çarparak arabayı kaçıracağız diye anladım. Banka aracı olması gerekiyor.
Damn retard.
Gidelim bakalım araba neymiş.
Dipshit piece of trash.
Ya dediğim gibi arkadaşlar, G T A üçün görevleri genelde bu. Git, yap, çarp, gel, götür, getir. Sürekli bu şekilde. Bakın polis takıldı peşimize. Büyük ihtimal iki üç polis takılacak. Koşmaya başladı polisler. Bizim can da gitmeye başladı. Böyle arabaya vura vura canını götüreceğiz bu arabanın.
Jesus, get out.
Yani bu şekilde ilerliyor. Bakın bir polis var peşimizde. Bu kamyona vura vura sürekli. Hatta taksiyle değiştirelim. Çünkü canımız gitmeye başladı. Polis bizi takibe devam ediyor. Oyun bu şekilde.
I'm sixty-two years.
Adam dönüp duruyor bu arada.
What's that noise?
Arabada inmesi gerekiyor şu an.
Drive carefully.
Arabada insin ki biz de arabayı kaçıralım. Garaja götüreceğiz.
Jesus, get out of my...
Hadi dostum in artık. Bak iki polis takıldı peşimize. Hadi. Hadi artık. Uğraştırma.
I'd chase you if I could run. What's that noise?
Uğraştırma bizi. İn artık. Arkamızda da polis var. Bak hadi. İn arabadan. İn arabadan dostum hadi. Bak arkamızda polis var hadi. Çok kritik. Aman tanrım. Oo, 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 oo. Oo, oo. Adam kaçtı, hadi yakalamam gerekiyor hadi. Adam kaçtı. Büyük ihtimal kaçtı arkadaşlar, yakalayamayacağım. Umarım yakalarım. Galiba yakalayacağım. Tamam tamam yakaladım. Yakaladım ve kaçtım. Bakın gördüğünüz gibi adamlar indi ve kaçıyor.
Evet, şimdi banka aracını aldım ve kaçıyorum. Çok yavaş gidiyor bu arada banka aracı. Güzel vurgun yaptı bu adam. Ama bunun parasını ben alamayacağım. Adam tabii, ben aracıyım. Tetikçi gibiyim yani. Adamların küçük işlerini yapıyorum ama işler büyüyecek tabii. Bu karakter olduğu gibi kalmıyor. Farkındaysanız yeni yeni insanlarla tanışıyoruz ve bu insanlar bizi bir tık ileriye götürüyor sürekli. Daha büyük mafya babalarıyla tanışacağız. Çevremiz iyice genişleyecek, saygınlığımız artacak ve daha büyük paralar kazanacağız ve şehirde adımız daha fazla duyulacak. Her zaman bir tık ileriye gideceğiz. Bakın gördüğünüz gibi garaja geldik. Araçla indik ve görevimiz tamamlandı arkadaşlar. yirmi bin dolar aldık bu şeyden. Güzel para. Güzel para kanka. Güzel para. Şimdi ne diyor? Dostum bir araba var yok mu ya? Ulan tam neyse aldık artık. Muley'miş arabacımızın ismi. Vallahi dondurma ismi.
I started my exotic entertainment business with nothing but the sizable contents of my leather pants.
Ben egzotik eğlence içme yeri. Ne diyorsun abi?
A gang of no-goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut.
Yani
They threatened the wrong man, amigo.
adam öldürme işi.
They have a weakness for the ice cream. Pick up the bomb I've hidden in Hardwood, hijack the regular ice cream van on its rounds, and lure these fools to their doom with the jingly jingly. They hide in a warehouse on Atlantic Quay.
Bu sefer bir teröristlik işi var herhalde. Gerçekten Harvard'daki çantayı al dedi. Gidelim bakalım. Arabamız çok şüpheli yalnız bizim. Şurada arabayı durduralım. Çantayı aldık. Bir dondurma veriyorsunuz dedi.
There's no need to feel bad. Hey, get lost.
Tabii bulalım. Arabayı da çaldık bu arada. Sürekli araba çalmamız gerekiyor ya. Hiçbir araba sağlam kalmıyor çünkü. Hani en hafif şeyde bozuluyor arabalar. İçeride miydi o ya? Sola dönelim biz. Şurada var galiba. Dur bakalım şurada arkadaşım. Abicim sen dursana ya. Atla arabadan.
Feel nice and feel.
Aldık dondurma aracımızı. Biliyorsunuz G T A Vice City'de de var dondurma araçları ve dondurma aracı niyetine başka bir amaçla kullanılıyor dondurma araçları G T A Vice City'de. Bilenler bilir. Bilmeyenlere de ben G T A Vice City oynarken, e, öğretirim, anlatırım. Çok gizem biliyorum ben oyunlarda. E, sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha fazla bu şekilde videolar çekmemi istiyorsanız lütfen abone olmayı ve beğenmeyi. En sevdiğim şey de yorum arkadaşlar. Yorumlamanız. Herhangi bir şey yorumlayabilirsiniz. Saygılı olduğunuz sürece her şeyi yorumlayabilirsiniz. Buradan geçebiliyor muyuz? Ha, buradan uğraşmayalım biz hiç. Niye uğraşıyoruz ki? Şuradan geçebiliyormuşuz zaten. Gidelim bakalım şuradan. Tamam. Geçtik. Tamam. E, patlatınca ne olacak bunu? E, ne oldu şimdi? E, ne oldu şimdi? Bekliyorlar. Öldürmemiz mi gerekiyor bunları bizim? Çok anlamadan yorum yapmak istemiyorum. Tamam, görev geçildi. Demek ki öldürmemiz gerekiyormuş. Aslında yaklaştıklarında direkt bombayı patlatabilirdik biz. Neyse, yarış değilmiş. Alalım taksiyi. Teşekkür ederim. Sürekli taksi var oyunda. Şöyle gidelim. Joey'un yanına mı gitsek acaba? Evet, Joey'e yakınken bir Joey görevi yapalım. Şöyle gidelim Joey'un yanına. Arabanın yine anasını ağlattık. Cipriani'nin şoförü.
Real sweet.
Arkadaşlar bu oyunu direkt, e, şey görevi direkt geçelim.
Bit of business to take care of.
Women ain't paying their protection money.
Bu adamı biz şoförlük yapacağız.
And watch the car. Joey just fixed this junk heap, so no fancy crap, okay?
Şoförlük yapacağız. İstediği yere götüreceğiz biz bu adamı. Görev basit. Gördüğünüz gibi. Cipriani'nin şoförlüğünü yapacağız. Arabası gayet güzel. Cam filmli, hafiften. Şimdi bir bulaşıkçıya gideceğiz. Orada bir adam adamların alın teriyle kazandığı paraya çökecek. Ama adama şimdi ne yapacaklar?
Right here. Keep the engine running. This ain't a social call.
İyi izleyin. Bu bir ziyaret değil diyor. Motoru açık tut diyor. Beni bekle diyor. Şimdi girdi adamımız elinde beyzbol sopasıyla. Bunlar genelde emanet taşır yanına ama bu adam nedense böyle bir girdi. Bakalım ne olacak. Adama sıktılar. Adamlarda emanet var. Adamlar sıktı. Biz de adamı şimdi acilen kaçırıyoruz. Acilen kaçırıyoruz. Güvenli bir şekilde adamı yerine ulaştıracağız. Dediğim gibi genelde görevler bu şekilde ama ileride ne olacak? G T A üçte ileride ne olacak? Karakter nereye kadar gelişecek? Bunu öğrenmek için takip etmeyi unutmayın.
The Triads think they can mess with me. The Triads.
Triatlar benimle uğraşabileceğini sanıyor.
With me. Drop by later and we'll give them something to launder. Their own blood-stained clothes.
Tamamdır. Bu adama da çalışacağız artık. üç bin dolar verdi. Arabalarımız birikiyor ve arabamız da şu an gayet güzel. Ah be. Ne diyor? Uzi artık Ammunition'da. Önce join görevi mi yoksa şey mi? Telefon mu? Bir telefona gidelim. Güzel döndük. Güzel döndük. Bir telefona gitmek istiyorum. Ne var merak ettim. Telefon çünkü merak duyduruyor insana. Şuradan uçtuk. Sağlıklı bir şekilde indik. Telefon bakalım bu sefer bize ne gösterecek. Yangınla yargılamak.
Some insolent triad stole my beautiful car last night, wrecked it and left it burning.
Ateş çıkaracağız büyük ihtimalle. Tamam.
Some of my most precious donkey memorabilia was in the trunk. Real collectibles that are irreplaceable, my friend. I've hidden a throbbing weapon on the edge of Chinatown.
Arabasını yakmışlar adamın.
Take it and teach these triad vandals to fear El Toro's well endowed wrath.
Aa, adamları yakacağız mı bakalım. Adamları ne yapmamız gerekiyor? Görevler gittikçe tehlikeli olmaya başlıyor. G T A üçün yeni bölümlerinde bizi heyecanlı görevler bekliyor olmalı. Çünkü görevler gittikçe katilleşiyor yani. Arabamız çabuk hasar alıyor. Onu hiç sevmiyorum işte. Oradaydı büyük ihtimal biz. Yanlış şey yaptık. İşte fareyi hareket ettiremiyoruz ki. Gördüğünüz gibi şurada yirmi beş tane triat öldürdü ya. Yaktık adamları anasını satayım. Babanın nasıl kaçıyor bak. Oğlum çok fena ya adam. Adam anasını satayım. Koç koç koç. Koç koç dedik anasını satayım şey. Adamların bir silahını alalım. Adamlar yandı ya. Adamlar yandı anasını satayım. Ananı sik. Lan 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 lan. Oh, oh, oh. Allah. Allah yandık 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 yandık. Vallahi var ya. Çok kötü çok kötü. Biz yanmayalım tekrar. on kişi yaktık. Kaç kaldı? dokuz kişi daha yakacağız. Tamam. sekiz kaldı. Arkadaşlar insan yakmak da yani ne bileyim kaçıncı derece canilik bu anlamadım. dört kaldı. Vallahi bir yansak biz de tutuşacağız direkt de. iki kaldı.
on dört canımız kaldı. Acilen bizim bir can almamız gerekiyor. Vallahi sıçtık arkadaşlar. Sıçtık. Vallahi sıçtık. Arabaya binip hemen kaçmamız gerekiyor. Yoksa bizi buldukları yerde indirecekler. Canımız çok az. on dört canımız kaldı. Bu canla yakalarlarsa bizim içimizden geçerler. Şuradan hemen kaydımızı alalım ve devam edelim. Can almamız gerekiyor. Buradan bir hastaneye gidelim. Kendimize bir can yüklemesi yapalım. Hemen. Hemen şuradan bir canımızı yenileyelim. Ama hastaneyi bulabileceğim mi emin değilim. Çok fena bizi sıkıyorlar. Sanırım bir biz sevmiyor olabilirler ufaktan. Hiçbir şey olmaz. Bir Joe'ya mı gitsek ya? Bir Joe'ya gidelim. Joe'ya gidelim, evet. Bakalım Joe bize ne görev verecek? Joe'ya gittikten sonra bagajdaki ölü kokarca.
Beautiful. Just beautiful.
Güzel, çok güzel.
All right, just the guy I need to talk to.
Tamamdır. İşte konuşmam gereken adam gelmiş.
All right, there's a car stuffed with a stiff at the cafe near Callahan Point.
Tamamdır. Kalan noktasındaki yakınlarındaki kafenin içinde
One of the Forellis thought he was a wise guy, so he got what he had coming to him. Take the corpse to the crusher in Harwood, all right?
eziciye götüreceğiz. Ulan biz vicdansızlaşmaya başladık yalnız dostlar. İyice vicdansız olmaya başladık. Tamam, yapalım. Her boku yapıyoruz zaten. Bir bu kaldı. Bunu da yapalım. Şöyle dönelim. Bir bu kaldı. Bunu da yapmadığımız kalmasın. Şurada ezici varmış. Ceset ezecekmişiz. <laughs> Allah'ım yarabbim. Geldik bakalım. Bu neymiş? Ha, arabada ceset var. Aha. Tuzak. Tuzak bu. Araba tam orada yamuluyordu. Ulan biz çarpmıyorduk, adam çarpıyordu işte ya. Of, son anda çarptık anasını satayım. Bak çarpacak bunlar bize kesin. Bunlar bizi şey yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Atlatabilirsek çok iyi, atlatamazsak sıçtık. Atlatamazsak sıçtık. Biraz atlattık. Umarım yakalayamazlar bizi.
Umarım yakalayamazlar. Şu an atlattık gibi. Çok iyi. Şuradan bir solladık mı? Tamam. Rahat sanırım burada. Tamam, hiçbir sorun kalmadı. Araçtan in. Aha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araç parçalanacak şimdi. Buraya koyuyorlar. Aracı parçalayacağız. Gördüğünüz gibi araç knockout. Görev tamamlandı. on bin dolar aldık. Bir de S S aldım. Durur musun? Tamam. Aldık arabamızı. Aslında çok güzel bir müzik şu an çok iyi giderdi ama videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolar için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.